diz ağrılarında menisküs yırtıklarında ve kireçlemelerde saf odun veya soğuk pres baskısı zeytinyağı veya ardınç yağı veya kantolon yağı bunların herhangi birisiyle bu şekil masaj yapıyoruz önce bu şekil ve bu şekil. Bu şekil. Bu bölgeye saydığım yağları yedirdikten sonra bu diz kapağının sağına veya soluna kapağın tam üzerine değil yanlarına kaslı olan yerlere çapraz bağ çapraz doku bağlarının olduğu yerlere bu şekilde bu ya buraya yedirdikten sonra bu şekil bir traksiyonu germelerimiz olacak. 10 saniye. 10 saniye. 10 saniye. 10 saniye. 10 saniye. saniye germe. 10 tekrar sabah ve akşam. Yine ayağımız kendimize çekilip ayak bileğinden, ayak tarağı yukarı kaldırıp indiriyor. Kalça seviyesinde. Kaldır, bırak. Kaldır, bırak. Kaldır, bırak. Bu şekilde. Yine ayak bileğinden sağa, sola. Sağ, sola. Sağ, sola. Sağ, Sağ. Ol. Ve eklemini de buradaki yırtığın durumuna göre az kireçlenmesi olan hafif yırtığı çok hafif olan bu şekil izini çalıştırıyor. Bu şekil. ve sandalyen ön tarafına oturuyor. Ayağını yana çıkarıyor. Kapat, aç. Kapat, aç. Kapat, aç. Eklem yaptırıyor. Bu kalıcı etki bırakır.